Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bizler bu yıl kendi fidanlarımız kendi ektik. Kendimiz yetiştirdik. Ee, ve bugün de ekim işlemine başladık. Neler ektik, kaç çeşit ektik? Buyurun hep birlikte e, bir göz atalım değerli dostlar. Kavun ektik. Bunlar kavun fidanları oluyor. Karpuz ektik. İki çeşit karpuz ekmiş olduk değerli dostlar. Acur ektik. Bu da ikinci çeşit karpuzunda. Ve salatalık ektik. Patlıcan fidanları ekmiş olduk. İki çeşitinde. Topan ve dolmalık patlıcanlar.
Ne yapacaksın? Yaşamaya mücadele ediyoruz.
Burada ise neler ektik değerli dostlar?
Ulan iki gün dükkanda klimalı yerde yatıyorsun, hala mücadele ediyorsun lan.
Arkadaş yemin ederim neymişim ya. Be- Gel yer değiştirelim arkadaş. Gel, o kadar rahatsa benim işim. Yer değiştirelim ki görelim bakalım.
Marul ektik. Ee, yukarı kısmı ise maydanoz
Ne bileyim oğlum, Mert abi öyle diyor.
Yemin ederim.
ektik.
on bin lira elektrik faturası ödüyorum diyor. Yok o uç tarafı var Mustafa amca da.
Ha, altı, altı yüz lira gelmiyor. beş yüz, beş yüz elli lira mı ne fatura geliyor dükkana anasını satayım.
İki çeşit biber ekmiş olduk.
Koskoca adam yalan mı söyleyecek ya?
Allah Allah. Ben görüyorum faturayı.
Kim eledi?
Ne?
Kim baktı sen?
Burada ise domates yerleri ayarlandı.
Ha? Burada sonra bana.
Patronum sağ olsun yani.
Bu şekilde kazmış olduk.
Büyük bir tane klima çalıştırıyor devamlı bize.
Ramazan geldi, doyan geldi. Sonra.
Ee, bir elemanların bir
Ve çukurlar su doldurulacak.
Yok.
Çukurları bu şekilde bu kadar kazmışız. Kadir kaç santim olabilir?
on beş santim falan tahmini yenge, yoktur bile. sekiz on santim arası.
on santim kadar diyelim. Domates çukurları bunlar.
Olsaydı kafelerde Diyorlar ya. Onlar da dükkana çevirecek dışarıya dışarıya.
Burada ise domates fidanlarımız var.
Benim güzel değil.
Ee, iki çeşitinde ektik. Bunları biz kendimiz ektik ve yetiştirmiş olduk. Burada da yine aynı şekilde domates fidanlarımız var. Burada ise beyim e, arık yapıyor.
Tarla. He?
Yani yeri bu sene çok fazla büyüttük.
Ne yaptınız? Kesik kestik. Kesik mi kestik?
Ha.
O ne lan?
Kesikleri kestik ya.
Bir anda ekiyoruz, bir anda işliyoruz.
Üstünü mü? Oğlum sen bakıyorum bir gidiyorsun komple gidiyor.
Kara tavuğumuz civcivlerini çıkarttı. Biz de böyle bir yere kapattık. Burada yemini suyunu veriyoruz. Biraz büyüyene kadar. Burada da fidan ektik değerli dostlar. Böyle on kiloluk plastik e, kovalar içinde. Biz de fidanlarımızı nasıl ektik değerli dostlar? E, tohumumuzu hazır aldık. E, geçen sene artan tohumlarda değerlendirmedik. E, o yüzden toprağımız tarla toprağı ve yanmış gübre var içinde. Başka da bir şey yok. Ve biz de bu fidanları Mart ayında ekmeye başladık. Şu an Nisan ayındayız. Yine bunlar e, acur, salatalık, biberler, patlıcanlar ve yaz kabağı koydum köşesine. Bu yaz kabakları çok e, hızlı büyümeye başladı. Bizler bir an bunları e, kovada çıkartıp yerde ekmeye başlayacağız. E, hatta bazılarını da böyle plastikle içinde ekmiş oldu. Bunlar da kıştan kalan soğanlarımız. Böyle plastikler içinde ektim. Çok da güzel oldu. Yaz kabakları, bal kabakları bu şekilde ektik. Maydanozu bu yöntemle abim ekti. Ee, önce ekmiş oldu. Üzerine biraz gübre serpti. Sonra da e, püskürtüyle biz de ıslattırmış olduk. Ve sonra da üzerini bu şekilde kapattı. Ee, üzerini açmadı. Bu örtüyle e, bu güneşliği üzerinde olan güneşliği üzerinden su döke döke maydanozumuz filizlenene kadar bu yöntemle bizler koruyacağız. Ve burada da maydanoz marullar var.
Ek yerine çıkarsa hala burada.
Şu an can suyu veriyoruz. Burada da abim yine biber ekti. Arı gibi şu an çalışıyoruz. Durduğumuz yok. Burada neler ektik değerli dostlar? Çilek ektik. Nasip de varsa olur inşallah. Üzerinde çileği bile var. Ama bu çileğin bize faydası olmayacak. Burada da e, defne var ama şu an ekilmemiş. Sırasını bekliyor. Buralarda ise abim salatalık ve acur ekti değerli dostlar. Bizler bahçe işi hala da devam ediyoruz değerli dostlar. Beyim ilk önce bu şekilde çukurlar açtı. İçine su kattı. Şimdi ise ekime başlamış. Nasıl ekiyor değerli dostlar? Onu bir izleyelim. Önce e, su kattığımız çukurları çok az tekrar açmış oluyor. İkişer fidan katıyor ve ilk önce etrafını yaş toprakla dolduruyor. Daha sonra kuru toprakla örtüyor. Ektiği fidanlar bu şekilde. Bunlar biber fidanları oluyor. Bizler bu sene toprağımıza fazla emek verdiğimiz için, yani her seneden daha fazla, daha farklı emek vermiş olduk. O yüzden ne ekersek e, bizi yanıltmıyor. Maşallahsı var.
Nerede?
Sadece burada biraz çıkmış maydanozlarımız ama suluyoruz. Bakalım nasipte ne var. Burada ise çilek var değerli dostlar. Salatalıklar var. Beyim benden fidan bekliyor. Ben de fidan götürüyorum. Beyim de bir anda ekim işlerini yapsın. Salatalıklar ve acurlar.
Hacı bunu getir, getir.
Tam ben yine getiririm. Hepsi de oldular. Allah bereketini versin. İlgilensen oluyor değerli dostlar. Yani e, yaz sebzeleri ne gerekiyorsa hepsini ektik. E, inşallah güzel olurlar. Neden iki tane katıyoruz? E, biber sık olsa da e, sorun olmuyor. Yani bir sakıncası yoktur. E, tek olsa da olur ama elimizde fidan çok olduğu için bizler ikişer ekiyoruz. Kaç gün önce bunu ekmiştik. Bunlar güzel oldular. Çapalaması gerekiyor. İlk ektiğimiz tarafa gelmiş olduk. Biz şimdi iki taraf, üç tarafta e, yaz sebzeleri ekmiş olduk. İlk önce burada ekmeye başladık. Marullar, taze soğanlar.
Şanslı kendisi için böyle bir yer tercih etmiş. Buradan gölge var diye. Böyle bir borunun içinde. Papi de burada sandalyenin üstünde dinleniyor. Papi'nin yavruları var ama yavrularını herkes de saklıyor. Biz bile daha görmemişiz. Papi. Çok değerli dostlar, arkadaşlar ve komşular. Buraya kadar videomu takip ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çok değerli dostlar.